Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Abiler bugün farklı bir içerikle sizlerle beraberim. Abi Tahm Kench bugünü yapsana yapsana yapsana. Evet gençler, bugün o. Bugün aatrox Tahm Kench bugünü yapma günü. Bugün onu yapacağız. Karşımda da Çoço var. Bakalım. Umarım güzel bir video olur. Abi bu fena bir şey. İlk başta göstermeyeceğim. Biraz daha ilerledikten sonra göstereceğim. Bu bug'u yapmak için bu arada tamam mı? Düşük elo'dayım. O yüzden sonra abi niye şey yapmayın. Bu arada şu an bir şey var topluluk kısmında. Dedim ki West'te yüksek elo, boratello hesabını West'e geçirip orada yüksek elo videolarımı çekeyim diye sordum. Eğer siz de onlara okey diyorsanız dediğim gibi şey yapmanız yeterli. Diyeceksiniz ki bu kadar abi işte. Ben yüksek elo izlerim abi şöyle de böyle falan filan derseniz dediğim gibi şey yapın. Ben bu adamın biraz kafasını koparacağım bakalım. Şöyle hemen rünlerimizi de görelim. MR'lı klasik aatrox rünü. Bir farklılık yok. Karşıda Akali de var. Bir de Akali ile güzel bir video çekmek istiyorum ama aslında çekmiştim. Sonra bilgisayara format atmam gerekti. Zaten biliyor, bazılarınız biliyor. Bilgisayarım çok kasıyordu. Bilgisayar kasıyordu. Ben de o yüzden format attım. Videoları çektim. Videoları yedeklemeyi unuttum salak gibi. Videoları yedeklemeyi unuttuğum için videolar gitti.
Malın bini.
O yüzden tekrardan bir çekeceğim. Aa, adam canını doldurdu. Ne salak bir karakter bu ya. Ignite var bizde. Ignite avantajından oynarız belki de benim bir ward atmam lazım. Bu Kayn bela. Şimdi gençler bu Kayn ward'u şu. Şuraya atacağız. Tamam mı? Belki şuradan da gelebilir. Ama yapacak bir şey yok. Kayn ward'u şu. Neden buradan yürüyüp duvardan içinden geçerse diye Kayn ward'u bu. Aklınıza bulunsun. Flash atması lazım, ölecek yoksa. Ben söyledim abi. Abi bakın şimdi. Bot lane'e gidiyorum şimdi. Hazır mısınız? Tahm Kench'in W'sini bekliyorum abi. Tamam. <laughs> Selamünaleyküm. <laughs>
5 minutes later.
Abi uzun zamandır bu kadar eğlenmiyordum. Abi inanılmaz süper bir şey bu ya. Abi böyle daha çok gank atacağım her yere. Mükemmel bir şey ya. <laughs> Artık hiç kimse güvenli değil abi. Bu bug'dan sonra artık hiç kimse güvenli değil. Evet gençler, bu arada bu şeyi nasıl yapıldığını eğer öğrenmek istiyorsanız onun da bir şeyi var. Söyleyeceğim onu da nasıl yapıldığını.
Böyle bir 500 like atarsanız söylerim gençler. Böyle güzel bir 500 like'a, tamam mı? Hemen bunun nasıl yapıldığını öğretirim bir şekilde. Şimdi diyeceksiniz abi sen tam şerefsiz olmuşsun ya. Like mike istiyorsun ama gençler maalesef durum bunu gerektiriyor maalesef ki. Bir ara bota bir tekrar bir uğrarım ya. Ye abi. Abi bota gitmek istiyorum ya. Emin bota gitmek istiyorum ben. Mide mi gitsem ya da? Yok yok, bota gideyim. 6.02'de gidiyorum. <laughs> Abi inanılmaz ya. <laughs> Emin base atsana beni. <laughs> Emin base atsana beni bir topa yolla ya. Abi 33'te atıyorum. <laughs> Ay, ay. Abi bu ne salak bir şey ya. Abi böyle geri zekalı bir şey olamaz ya. Ay ay. Adam diyorum ya artık hiç kimse şey değil. Güvenli değil. Her an her yerden çıkabilirim. Abi çok geri zekalı bir şey ya valla. Yani bunu bir de bu çok uzun zamandır var yani. Bayağı uzun zamandır var. Ve bayağı geri zekalı bir şey. Yani bunun olmaması lazım. Aa, Kayn burada. Abi ya. Artık her topta gözükmediğimde bot lane kaçar. Abi ya. Sur atacaklar ama yine ya. Çok boktan bir şey. Abi. Ya adamın söylediği bir yandan doğru ama bu yani aptal Riot Games'in şeyi yani. Maalesef ki. Emin bir topa gelsene, bir aşağı beni bir tükür ya. Geliyorum jungle'a doğru. Beni bir şu kuşlara doğru bir tükürsene. 18'de atıyorum. Sağ ol.
Ay, ay. <laughs> Ay, oğlum çok gerizekalı bir şey ya. Bu arada bu bug'u yaparken havada uçarken de aynı zamanda skill'leri de atabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Abi çok... Base atsana bir. <laughs> Beni bir topa tükür. <laughs> Ay, ay. Şuraya bir tükür. Ya da benim mide tükür ya. 15'te atıyorum. Geliyorum. <laughs> O Kayn geldi. Oğlum Yasuo her zıplatmama bir kere ulti atsaydın hiçbir şey olmayacaktı. Neyse kesti. Ulan ya. <laughs> Of. Abi sen bir base'e yine Emin beni bir bota yolla ama bizimkiler artık keser oldu bot lane ya. Emin bekliyorum seni base'de. Gel base'e de mid'e gideyim tekrar bir. 28'de atıyorum. Mid'e gidiyorum. Geliyorum kanka. <laughs> Selamünaleyküm. Ah, gerizekalı bir salak video ya hayat bana bu. Bak gerçekten <laughs> bu kadar, bak ben uzun zamandır videolarda bu kadar eğlenmiyorum. Emin geliyorum bir de benim bot lane'imi şekle ya. Geliyorum. <laughs> 10 geçe atıyorum. Aa, W yokmuş ha. 18 atıyorum. Ah, E'ye basamadım. Dur dur bir şey olmaz. Kaç saniye? 17. Uf, bayağı da varmış ha. Olsa olsun bir şey olmaz. Hep ileri ileri nereye kadar? <laughs> E bitti herhalde. Kaç saniye? Paso cooldown al ya. Tamam. 30 14'te gidiyorum. 8 değil. 12 geçe bot lane'e. Range yetmedi. <laughs> 33 geçe mid'e.
E'ye basamadım bu sefer de, of, fail üstüne fail ya. Aa, ejder var. Ejder var. Kaç saniye? Alır ki ejderi ya. 53'te. Olmadı yine. 12'de şuraya gidiyorum. Yeter lan. O Tahm Kench de geliyor. Gel abi. Ne kadar var? Ne kadar var? Ne kadar var? Tamam dur, gel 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 gel, bot lane'e, bot lane'e. Gel. Sen dur orada, ben aşağı doğru yürüyeceğim için. 45'te. <laughs> Selamünaleyküm. Ay, oğlum çok salak bir şey ya. Of. Topa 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 topa. 10, 14 geçe. Abi bu kadar geri zekalı bir şey yok ya. Etrafı koşturup koşturmaktan minyon falan kesemiyorum. Tamam abi, bot lane'e. 17'de. <laughs> Abi. Abi inanılmaz zevkli, yemin ediyorum çok zevkli ya. Abi hemen bir mide beni, hemen beni bir bota yolla tekrardan. 45'te bot lane'e gidiyorum. Abi o kadar salakça ki ya. Emin ulti, Emin. Emin geliyorlar, Emin. Öldüm. Oo! Clutch bir. Ah! Hemen abi tükür benim bir de. 5 geçe.
Abi ya. <laughs> Neredesin neredesin? Topa tükür topa. 25'te. Yasuo dayan. Ah tam pasifi vuracaktım. Aa. Abi sıkıntı yok ya ulan ya. <laughs> Aa öldüm. Abi ya. <laughs> Teleporta son abi. Bundan sonra teleport almam daha bu karaktere. Şöyle bir sıkıntı var. Bizim takımdakiler kötü. Ona rağmen yine. Yani o falan Samira'nın tek atması lazım herkese. Ay ay. Şu keselim şu adamı abi adam. Yasuo rica ediyorum abi. Hah artık Q'mu ulti at ya. Tamam. Gel alalım baronu. Gel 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 gel. Bak şimdi ne yapıyoruz tamam mı? Baron alıyormuş gibi yapıyoruz. Sonra bir anda beni ejdere tükürüyorsun. Ben ejder alıyorum. Başlayın abi siz. Geliyorum. Bizi keserler ha burada. Lulu'yu kestiğimiz bayağı iyi oldu bu arada. Biliyorum da Kayn'ı kesemiyor musunuz? Çoço. Oğlum Yasuo artık ultimi ulti at be çocuk be. Baksana. Topa gidiyor adam ya. Aa ben ne yapmak istiyorum asıl biliyor musun? Ben adamların Nexus'unu açık bırakıp sonra bug'la Nexus'larını kesmek istiyorum. O zaman çok iyi olur işte. Beraber oynuyor. Mide de gidiyor. Aha Kog'Maw'a. 10 geçe.
Abi saldır Allah aşkına saldır ya. Of. Bir de adamların hepsi buraya geliyor ya. <laughs> Şerefsizler ya. Kim orada tekse oraya geliyor. Lan şuradan şuraya da tükürerek gidiyoruz, iyi mi ya? Ah vursam onu keseceğim ya. Abi şu Lulu inanılmaz iğrenç bir karakter ya. W yani inanılmaz bozuyor ya. <laughs> Ulan ya. Neyse gençler, burada böyle salak bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.